Ben şu an 43 yaşındayım. Resmiyette 87 doğumluyum. 94 yılından beri Almanya'ya gitmişim. Dedemle nenemin üstüne kayıtlıyım. Ve buradan giderken abim Ömer Güzel'in adına gittim. Çocuk yaşta. Çocuk yaşta gittikten sonra okula başladım orada. Okulumu okudum. Her şeyi okudum. 2010 yılına kadar Türkiye'ye gelmedim. 2010 yılında dedem, yani rahmetli dedem nüfusta, yani babam olan vefat edince geldim burada. Abdullah Güzel. Onu Afyon Karahisar'dan hastaneden morgdan alan kişi de bendim. Getirdik burada köyde defnettik. Defnettikten sonra işte gidip geldim. İşte yaklaşık ondan sonra 2 yıl içinde hep gidip geldim. 2012 yılında adıma mal varlığı aldım. Mal varlığı aldıktan sonra bir petrol istasyonu, bir arsa olmak üzere, tabii ki petrol istasyonu olmak üzere 2 tane petrol istasyonu Afyon'da. Bir daire, bir de müstakil ev aldım. Adımı aldım. Ömer Güzel'de 3 ay aradan geçer geçmez Ömer Güzel, yani nüfusta abim olan, gerçekte amcam olan geldi burada İdil'de beni nüfus müdürlüğüne kaydederek, tabii ki emniyete giderek iki şahitle beni nüfustan düşürdü. Şahitlerle işte Bilal Güzel ölmüştür, 92 yılında ölmüştür. Bunu kaydedelim diye kendisi kız kardeşi ve iki şahit daha tutarak emniyette dilekçe verip dilekçeyle gelip nüfus müdürlüğüne verdiler. Tabii bunu iki hafta sonra öğrendikten sonra tabii Musa abim Afyon'daydı. Öğrendikten sonra geldim. Mal varlığımı götürmek için. Nüfusta kendilerinin kardeşiyim. Evli değilim. Mal varlığını işte gidip onunla nasıl yapmışlar? İşte kız kardeşlerinden, ablalarından, kardeşlerinden, bütün hepsinden vekaletname alarak mal varlığını kaçırmak istediler. Yani kendi adına geçirmek istedi. Tabii bunu savcılık bana söylediği şey, Bilal dedi, ne kağıdım var ne küreğim var. 2-3 gün içinde burada ol dedi. Yoksa gerçekten mal varlığın gidiyor. Afyon savcısı. Ben işte pasaportumu topladım, işte okul belgelerimi topladım, işte iş belgelerimi, orada ne iş yaptığıma dair işte işverendim yani. Her şeyi topladım, geldim. Savcılığa gittim. Savcılık ifademi aldı. İfademi aldıktan sonra tamam dedi Bilal dedi, tekrar dedi başvuracağın yer dedi İdil'dir. İdil nüfusuna kayıtlı olduğun için, o kütüğe kayıtlı olduğun için oradaki mahkemeye başvurman lazım. İdil'e geldim. İdil'de davamı açtım. İşte benim Bilal Güzel, işte bu benim pasaportum. Bu benim kimliğim. O zamanlar kimliğim de vardı tabii ki. Şu anda gide gele gide gele kimliği kaybettim. Çıkaramıyorum. Artık yeni hiçbir şey çıkaramıyorum. Yani o yıl 2012 yılından sonra ben nüfustan düşürdüklerinden beri Türkiye Ve yani Türkiye'deki hiçbir kağıt çıkaramıyorum. Gidiş gelişlerimde hiçbir sorun yok. Hatta pasaportum, Türk pasaportum geçerli olduğunda yani 2021 yılına kadar geçerliydi. Onunla giriş çıkış yapıyordum. Ama 2021 yılından itibaren pasaportumun süresi bittiği için, Türk pasaportumun süresi bittiği için onunla giriş çıkış arada bir iki kere hatta yaptım, yani bir sorun çıkmadı. Sonradan işte en son bu yıl İstanbul Havalimanı'nda işte sen nüfusta ölüsün, işte sen nasıl böyle bir şey var, işte senin iki pasaportun var, Alman bir de Türk pasaportun var, Türk pasaportunu niye yenilemiyorsun, nasıl yapmıyorsun dedim. Mahkemelerden yapamıyorum. İşte 2012 yılında mahkemeye çıktığımızda ifadeleri verdik. Yani hakimin karşısında her şeyi söyledik. İşte ben Bilal Güzel'im, işte dedem Abdullah Güzel'dir ama nüfusta benim babamdır. Rahmetli nenem Bahriye Güzel'dir. Ama gene o da benim işte nüfusta benim anam görünüyor. Ondan sonra gerçekte benim babam Mehmet Güzel'dir ve Türkan Bozkurt'tur. Onlar evliliği olmadığı için bunlar yüzünden kaydedildim. Hakim dinledi, etti. Ondan sonra mahkeme gene ertelendi. Yeni şahitler geldi. Yok işte Sula köyüne soruldu, böyle bir şey var mı? Ondan sonra işte halalarım, tabii amcalar tersini söyledi. Çünkü onlar da o tarafta olduğu için. Nüfusta dediğim gibi ilk 14 yıldır nüfusta ölüyüm ve dirilmeye çalışıyorum. Bir türlü buradaki İdil'deki mahkemeler karar veremiyor. Yargıtay'a gidiyor. Yargıtay diyor şu sebepten dolayı karar vermen lazım. Geri gönderiyor. Buraya tekrar geliyor ve hiç olmuyor. Yani ne istersem, ne yapmaya çalışsam Türkiye nüfuslarında yani dirilmeye çalışıyorum, dirilemiyorum. Gerçekte yaşıyorum, karşınızdayım ama nüfusta her ne hikmetse bir türlü dirilemiyorum. 2012 yılından beri mal varlığına dokunamıyorum. Benim talebim Türkiye Cumhuriyeti'nden ve de Türkiye Devleti'nden şudur. Beni artık yaşatmaları, mal varlığımı devam çalışmam, yani devam çalıştırmam.